Merhaba arkadaşlar, Ferhat Bozan Usta ben. Uzun yıllar yetkili serviste bu markaların onarımını ve tamiratını yaptım ve şu anda bir Megane iki ile uğraşıyorum ve gördüğünüz gibi burası çok kötüydü ve aracın bütün kablolarını koruma altına aldık ve kutup başını sökmek durumunda kaldık. Camlar nasıl tanıtılıyor onu anlatacağım. Kutup başı söküktü, taktım. Gördüğünüz gibi camlarımız açık ve bunu tanıtma yapacağız. Megane iki lerde camlar unutuyor. Unuttuğu için gördüğünüz gibi tek dokunuşlu camlarda tanıtım yapıyoruz. İşte camı buradan düğmeden yarım yarım kalkıyor, görüyorsunuz. Ve tamamen kaldırdıktan sonra, çerçeveye oturduktan sonra bu düğmeye bir süre usul sürekli basıyorum. üç saniye beş saniye kadar ve bırakıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak inmeye başladı. Bakın, tek dokunuşlu camlar içindir bu. Ve dört camı da aynı şekilde yapıyorum. dört camda bu araçlarda genelde dört camlar do- dokunmatik olduğundan. Abone olup paylaşırsanız birçok kişiye yardım etmiş olacaksınız. Görüşmek üzere, hoş kalın, hoşça kalın.